Tamam, siz oraya geçin. Ben de geliyorum. Buluşalım orada. Hamiyet abla geliyor. Ben kapatıyorum.
Hah. Güzel güzel örtün. Açma üstünü Memocan. Tamam mı kızım? Tamam. Hadi bakalım. Allah rahatlık versin.
Acil servise ne gelen var, ne giden var. Tabii sevgililer günü ya. Herkes uslu uslu oturuyor herhalde.
Ne yapsınlar Arzu? Birbirlerini mi kessin insanlar? Ne güzel işte. Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ben bir Ali'ye mi gitsem?
<laughs> Vay be arkadaşım. Sen de sat beni.
Ya ne alakası var şimdi? Ya bilmiyorsun Arzu, çok çıkıştım adama gerçekten.
İyi canım benim. Aklında kalacağına git yanında kal bari. De Ali'nin nerede olduğunu biliyor musun ki?
Nerede olacak canım? Hamiyet'e sorarım, evde değilse şirkettedir. Nerede olacak başka?
İyi tamam.
Ben seni böyle satmış gibi oldum değil mi şimdi?
Yani.
Arzu.
Tamam tamam. Hadi git ben seni idare ederim.
Bir tanesi.
Şuraya bak. Herkes çift anasını satayım.
Aynen, ortalık leş gibi romantizm kokuyor kanka. Midem kalktı yemin ediyorum. Aa, bak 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 bak. Kanka şimdi bunlar böyle manitaya. Altı ay sonra ayrılıyorlar, birbirleri için hayvan gibi üzülüyorlar. Sonra zart yeni manita buluyorlar. Sistem bu yani.
Ne diyorsun usta ya?
Yani diyorum ki aşk meşk yalan kanka, yalan. Ha, bak kapıya adımızı da yazmışlar. Yalnız Kalpler Partisi.
Yüzümüze vurmasalar bari.
Vurdular ama gel.
Ali Bey, <laughs> geldiniz. Hani gelmeyecektiniz?
Sana sürpriz yapalım dedik.
İlk içkiler bedava değil mi?
Tabii. Lütfen oturun.
Vay. D J de varmış ha.
Ama kimse dans etmiyor. Utanıyorlar. Siz dans etmez misiniz?
Biz mi?
Hı.
Dalga mı geçiyorsun kızım ya?
Ya belki biraz içersek fikrimiz değişebilir.
Hı.
Kanka, mutlu insanlar dans ederler. Kapış?
Yo, insan mutsuzken de dans ediyor.
Haklı olabilir.
Mari bir şey söyleyeceğim sana.
Hı.
Bak çok iyi bir reklamcısın, olacaksın yani. Ama çok kötü bir barmaidsin. Nerede kızım içkiler?
Hemen geliyor.
Ali. Ya gelin de bir işin ucundan tutun oğlum ya. Neredesiniz siz? Müzik sesi geliyor. Barda mı? Ya aferin size yani. Eğlenin, ben burada çalışayım yani. Bravo. Tebrikler.
Ali?
Selam.
Selam. Ali yok mu?
Yok.
E nerede? Çalışacağım dediler bana.
Mari'nin barına gitmişler.
Mari'nin, onun, aa, Mari'nin barı mı var?
Mari barmetlik yapıyor. Ali Bülent de oraya eğlenmeye gitmişler. Suadiye'de Mix diye bir yer.
Anladım. Sağ ol.
Herkes hazır mı? Hazır.
Hazır ha.
Ya ben çok sıkıldım. Tamam başlıyoruz arkadaşlar. Son, iki, üç, dört. Ne yapardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem. Tamam susun susun.
Sustuk ha.
Aybike, sevgililer günümüz kutlu olsun mu? Bilmem ki. Hadi bak cevap bekliyorum.
Birader.
Efendim abi?
Ben Aybike'nin abisiyim. Bunlar da kuzenler. Bir şey mi istedin?
Yok.
Ne işin var burada? O ışıldaklar ne?
Ya şimdi biz buradan geliyorduk. Baktık evinizin ışıkları yanıyor. Oğlum bir şey söylesenize. He aynen öyle oldu. Hepsi onun suçu. Ya şirin ya.
Aybike gir kız içeri. Yoksa sen kardeşime mi sarkıyorsun lan? Ne yapayım şimdi seni ben? Ha? Bir daha görmeyeyim seni buralarda.
Kaçın!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.